İbrahim Tatlıses'in Azerbaycan konseri. Sahneye bir minik atlıyor ve başlıyor şarkı söylemeye. İbo bayılıyor bu miniye. Yetenekli mi yetenekli, tatlı mı tatlı Azeri kızı.
Üstüme gelmeyin aman, sefer gibi sevmedim. Seferde yalancı ama seni bir tanem rezil. Üstüme gelmeyin ama korkuyorum.
Allah evladım, tüylerim diken diken oldu.
Henüz 10 yaşına bile değmemiş ufaklık ağlatıyor İbo'yu.
Söyletmeyin beni yalan
O an karar veriyor bu minik kızı şöhret yapmaya.
Bunun anasından babasından bunu aldım götürüyorum. Yürü biz gidelim hadi. Teşekkür ederim, sağ olun efendim, iyi akşamlar, sağ olun. Var olun.
Daha ismini bile kimsenin bilmediği küçük kız sonra Didem şarkısıyla ortalığı kasıp kavuran Azeri kızı Günel oluyor.
Adını söylemem, gizli. Adı gizli. Adı gizli. Kaset çıktığı zaman adını duyarsınız. Söyleme kız kimseye. Tamam mı? İsimsiz kız. Yok. Azeri kızı. Azeri kızı Rana.
Didem, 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 sensiz nerelere gidem oy Didem, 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 başım alıp nereye gidem oy Didem, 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 sensiz nerelere gidem oy Didem.